Artık buraya endeksli. Yani sandık seçimin bir sandıktan sandığa bir takım matematiksel işlemlere, matematiksel hesaplara dönüştürüldü ve aylardır, haftalardır, aylardır bu seçimlerin arta artarak devam edecektir.
Evet arkadaşlar, bugün bir kafesin yanındayız ve içinde kuş var. Görmek ister misiniz? Ben de isterim. Cik dedi şu anda.
Yani sandıkta buradan
Evet, hazır olun. Bakın işte bu kuşumuz.
bu
Adı Kibi.
sokaktan, tabandan koparırsanız, halktan koparırsanız, bir siyaset sürdürürseniz ve bu siyaset bir siyaset diye olacağı bu.
Adı Kibi. Bak. Üstünde sandalyesi var. Ay pardon, bu salıncağıydı. Sandalyesi burada.
İşte gidersiniz
Ve şu da yatağı.
diğer bir liderle görüşürsünüz.
Bu da suyu.
Hiçbir karşılığı olmayan bir başka liderle, herhangi bir grup liderle, herhangi bir yapılan bir kişiyle bir araya gelirsiniz.
Bu da suyu. Ve bu da mamaları.
Onunla pazarlık yaparsınız.
Bakın.
Ama bakın bugün içerisinde aslında siyasetin gerçek siyasetin gerçek meyvesi
İşte burada. Şimdi oynayacağız. Cik dedi. Bak. Cik dedi.
koparılıyor.
Ama korkuyorum azıcık.
Halkla konuşulmuyor.
Azıcık korkuyorum.
Bakın haftalardır Urfa'da özel girişimleri müdahaleye
Birazcık çok cik cik diyor. Öyle değil mi gibi?
sendikalaştıkları için patronaj baskısına, patron baskısına uymaya maruz kalan insanlar bakın burada bir ilgi başlıyor.
<laughs> Gibi biraz eğlenceli bir kuş.
Siyaset orada. Her gün doğa salonu oluyor ve her gün yeni mücadele Eğitim, cinsel her geçen gün daha fazla getiriyor.
Bak bak. Bak hareket ediyor. Hareket ediyor bak. <laughs>
Belediyeler, aileler, ülkeler, ayaklar taleplerini dile getiriyor ve siz orada demerseniz işte Ahmet'le görüşüldü, Mehmet'le görüşüldü, bu hafta görüşüldü, bir haftada görüşülecektir, bir sonraki hafta görüşülecektir, bir sonraki ayda görüşülecektir.
Vermiş. Vermiş. Şuna bak. Şuna bak ya. Şuna bak. Gibi gerçekten de çok şirin ve komik.
Yani buradan yani bu, burada bir siyaset e, yapıldığı zannediliyor.
Değil mi?
E, görüşün şimdi.
Evet. Evet.
E, siz e, tabanın bir tabansal muhalefetle bir bağ kurmadığınız müddetçe, talebi olan kitlenin bunu yatıramadığı müddetçe, onları gerçeğe adapte edip, onları gerçeğe kanalize etmediğiniz müddetçe, bu kapalı kapılar ardında, odalarda, makam odalarında yapılan görüşmeden belli bir sonuç çıkmayacaktır.
Aa, konuşabiliyor. Aslında çekici seslendiriyor. <laughs> Şuna bak ya. Ne şirine. Suluk. Suluk.
Yani görüşün.
E, mamalarını yemeyeceksin mi?
Hepimize güvenip herhalde.
Yok yok yemeyeceğim.
Son seçim anında sekiz tane yine seçilmeyeceğini e,
<laughs> Sen nasıl seslendiriyorsun? Kamera.
Bu çünkü bu üzerinden sürdürülen siyasetin böyle bir sıkıntısı söz konusu.
Hareket ediyor. Çık çık. Çık çık. Çık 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 çık.
Bakın biz yerel seçimlerde kim aday olacak, kim olmayacak parti siyaseti konuşuldu aylardır.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Yani Mayıs seçimlerinde de böyleydi.
Çık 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 çık.
Mayıs seçimleri geldi.
Çık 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 çık. Çık çık çık.
Yine çıkarılmadı. Bu sefer de yerel yönelik işbirliği, koalisyon bir araya gelme.
Çık çık çık. Bu kivi şarkısı. Kivi şarkısı.
O zaman da söylüyoruz çok bu ekranlardan söylediği
Hareket ediyor. Ama hareket edince birazcık korkuyorum.
kolay değil. Bu yol oradan bir başarı gelmez.
Birazcık korkuyorum.
Oradan bir e, siyaset üretemezsiniz.
Çık dedi.
Bakın ekonomik kriz,
Çık dedi.
Ben korkuyorum. E, abin değil. Tamam mı? E, Mirket abin korkuyor birazcık. Ama e, senden korkmuyorum. Sadece hareketlerinden korkuyorum. Zaten şirinsin. Arkadaşlar hiç açmayalım, tamam mı? Yoksa uçup gider. Mutfağın camı ne yazık ki açık. Merak etme, hava alıyorsun zaten. Hava alıyorsun. <laughs> Nasıl da hareket ediyor? Biz, bizi sevdi. Oo, gerçekten de bizi sevdi. Uhu, merhaba, ben Necati abin. Şuna bak ya. Hareket ediyor, nasıl da hareket ediyor? Bak, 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 nasıl da hareket ediyor. <laughs> Abi, çok hareketli bu. Uhu. Merhaba. Ben Krafi iki yüzün en ünlü baş kahramanı Kral Şakir. Ben de Kral Şakir'in kardeşi Canan. Ben de annesi Kadile. Ben de Kadile'nin sevgilisi Remzi. Onun kocası. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.